Herkese selamlar. Ben Muhammet Enes Cansız. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Bugün BIOS'larımızı güncelleyeceğiz ve sistemlerimize sıfırdan Windows on bir kurulumu gerçekleştireceğiz. Bildiğiniz gibi daha önceki videomda Windows on bir için T P M'i nasıl aktif edebiliriz bundan bahsetmiştim. Bugünkü videomda ise doğrudan BIOS'umuzu güncelleyip Windows on biri nasıl sıfırdan kurabiliriz bundan bahsedeceğim. Anakart üreticileri Windows on bir zorunlu bir T P M gereksinimi sunduğu için artık BIOS güncellemesiyle bu seçeneği otomatik olarak aktif hale getirmeye başladılar. Bunun için Windows on bir uyumlu BIOS sürümleri yayınlıyorlar. Eğer yakın zamanda bir anakart sahibiyseniz bu güncellemeler muhtemelen de sizin anakartınız için yayınlanmış olabilir. Anakart üreticinizin resmi web sitesine ulaşın ve oradaki BIOS güncellemelerini kontrol edin. Benim anakartım için de M S I yeni bir update yayınlamış ve açıklama kısmında da Windows on bir desteği sunulduğu belirtilmiş. Ben daha önce T P M'i kendi elimle aktif etmiştim sistemimde fakat Windows on biri kurmamıştım. Yayınlanan resmi update ile birlikte artık hem BIOS'umu güncelleyeceğim ve T P M ile ilgili bir ayar değiştirmeyeceğim. Hem de sistemimi daha güvenilir şekilde Windows on bire yükselteceğim. Şimdi hem BIOS güncellemesi hem de Windows on bir kurulumu için bazı gereksinimlerimiz var. Bunlardan en önemlisi flash bellek. Elimde bir on altı gigabayt eski nesil bir flash bellek var fakat sekiz gigabayt da muhtemelen iş görecektir. BIOS güncellemeleri zaten kilobayt boyutunda güncellemeler olduğu için onlar için çok sıkıntı olmaz. Fakat Windows on bir yüklemek için en az sekiz gigabayt bir sürücü edinmeniz önemli. Bunun yanında sıfırdan kurulum yapacağımız için yedek almanız önemli, tavsiye edilir. Ben bütün yedeklerimi ayarladım. Sistemimde her şey hazır. Eğer siz de yeni sıfırdan bir yükseltme yapacaksanız yedek almanızı öneriyorum. Dilerseniz fazla uzatmayalım, işlemlerimize geçelim.
BIOS güncellemesi için yapmamız gereken ilk şey anakart üreticimizin resmi web sitesinden BIOS güncelleme dosyasını çekmek. Bunun için anakartınızın marka modelini kendi resmi web sitesi üzerinden bulun ve destek bölümüne erişin. Benim anakartım M S I marka olduğu için anlatımım bu web sitesi üzerinde gerçekleşecek. Burada gördüğünüz gibi BIOS sekmesine geldim ve anakartım için bugüne kadar yayınlanmış olan güncel anakart sürümlerini görüyorum. Şimdi benim için önemli olan Windows on bir desteği sunan BIOS güncelleme dosyasını indirmek. Bu son yayınlanan güncellemede gösteriliyor. Bu güncellemeyi bilgisayarıma indiriyorum. İndirme işlemi tamamlandı. İndirdiğim dosyanın içinde bulunan güncelleme klasörünü masaüstüme çıkartıyorum. Güncelleme için bir flash bellek ihtiyacımız olacak demiştik. Şimdi flash belleği bilgisayarıma takıyorum. İndirdiğim dosyayı flash belleğin içerisine atacağım. Ancak burada önemli bir nokta var. Transfer işlemini gerçekleştirmeden önce flash belleğinizi F A T otuz iki sisteminde biçimlendirmenizi öneririm. Çünkü N T F S sisteminde BIOS cihazı flash belleğinizi görmeyecektir. Hemen biçimlendirmeyi yapalım.
Biçimlendirme tamamlandı. Sürücümün içine girdim ve indirdiğim BIOS güncelleme dosyasını olduğu gibi flash belleğin içerisine attım. Windows üzerinde yapmamız gereken başka herhangi bir işlem yok. BIOS dosyasını indiriyoruz. İndirdiğimiz dosyayı sürücümüze atıyoruz ve daha sonra BIOS ekranına geçiş yapıyoruz. BIOS güncellemesini başlatabilmek için sistemimizin BIOS ekranına girmemiz gerekiyor. Bunun için bilgisayarımı gelişmiş modda yeniden başlatacağım. Ayarlar bölümüne girdim. Buradan güncelleştirme ve güvenlik, buradan kurtarma bölümü ve gelişmiş başlangıç sekmesinde şimdi yeniden başlata tıklıyorum. Gelen ekranda sorun gider kısmına tıklıyorum ve gelişmiş seçenekler bölümünü açıyorum. Burada U E F I donanım yazılımı ayarlarına tıklıyorum ve sistemi yeniden başlatıyorum. M S I anakartlarda BIOS güncellemesi için BIOS ekranına giriş yaptım. BIOS güncellemesi M S I anakartlarda M-Flash BIOS adı altında gerçekleşiyor. Gördüğünüz gibi burada güncelleme dosyası seçmemi istiyor. Buna tıklıyorum. Ekrana bir uyarı geldi. Bu uyarıda BIOS güncellemesi için anakartın fabrikasyon ayarları geri döndürülmesi gerektiğinden bahsediyor. Bu ayarlar ne? Genellikle sistemimize RAM takıyoruz veya işlemciyi overclock ediyoruz. Bu otomatik mod olur, manuel mod olur fark etmez. Bu ayarların BIOS güncellemesinin sağlıklı bir şekilde çalışması için sıfırlanması gerekiyor. İşte ekrana gelen bu uyarı yapmış olduğumuz ayar değişikliğini sıfırlıyor ve BIOS'u fabrikasyon hale getiriyor. Daha sonra BIOS güncelleme işlemine bizi ulaştırıyor. Bu uyarıya evet diyorum ve sistem kapandı. bir iki saniye sonra sistem kendini tekrar başlatıyor. Ve gördüğünüz gibi şimdi flash moduna geçiş yaptı. Şimdi BIOS güncellemesini gerçekleştirmemiz için bize bir sürücü seçmemizi istiyor. Mouse'um bu ekranda çalışmıyor. Klavyeyle devam ediyorum. Enter dedim ve hemen dosyanın sürücünün içerisindeki güncelleme dosyası bizlere göründü. Buna da Enter diyorum ve güncelleme başlatılıyor. Şu anda sistemimizin BIOS'u güncelleniyor. Ekranda görünen uyarı flash belleğimizi çıkartmamamız ve sistemimizi kapatmamamız konusunda bir uyarı arkadaşlar. Güncellemenin tamamlanmasını bekliyoruz. Güncelleme yüzde yüz oldu ve sistem tekrar kapandı. bir iki saniye bekledikten sonra tekrar sistem kendini başlattı. Güncelleme tamamlandı ve sistem tekrar bizi BIOS ekranına getirdi. Şimdi burada gördüğünüz gibi BIOS'umuzun güncel indirdiğimiz sürümün ismi yazıyor ve sürüm tarihi de burada belirtilmiş. Dolayısıyla işlemimiz başarılı bir şekilde gerçekleşmiş oldu. Yalnız şöyle bir durum var. Güncelleme aşamasına geçmeden önce BIOS ayarlarının tamamı sıfırlandı. Dolayısıyla sisteminizde yapmış olduğunuz overclock, efendim RAM ayarlamaları falan varsa bunları tekrar ayarlamanız gerekiyor. Örneğin burada X M P profilim devre dışı bırakılmış. Bunu tekrar aktif hale getiriyorum. Sistemi yeniden başlatıyorum.
Geldik Windows on birin kurulumuna. Windows on biri kurmamız için öncelikle elimizde Windows on birin kurulum dosyaları olması gerekiyor. İki şekilde kurulum yapabiliriz. Bunlardan ilki güncelleştirme yoluyla yükseltme, diğeri de harici bir medya cihazı kullanarak sıfırdan, yani format atarak yükseltme. Ben her zaman bu tür geçişlerde sıfırdan temiz kurulumu öneriyorum ve bunu gerçekleştiriyorum. Bu videomda da zaten bunu işleyeceğiz. Dolayısıyla Windows on birin I S O dosyasına ulaşmam gerekiyor. Bunun için Microsoft I S O dosyasını ücretsiz olarak kullanıcılara sunuyor. Şimdi ben kurulum için U S B disk kullanacağım. Dolayısıyla doğrudan Microsoft'un sunduğu yükleme medyası oluşturma aracını indireceğim ve kurulumu otomatik olarak gerçekleştireceğim. Ekranda gördüğünüz alanda Windows on bir yükleme medyası oluşturma alanı bulunuyor. Bu ekranda hemen indir düğmesine basıyorum ve karşıma gelen ekranda indirmeye başlatıyorum. İndirme tamamlandı. Programı hemen çalıştırıyorum ve kurulum için program çalışıyor. Bu programın amacı Windows on birin I S O dosyalarını seçtiğiniz bir diske otomatik olarak boot edebilecek şekilde yüklemesi. Siz bu işlem tamamlandıktan sonra BIOS üzerinden sistemi başlatıyorsunuz ve otomatik olarak yüklemeye geçiyorsunuz. Kabul et dedim. Dil ve sürüm seçimi otomatik olarak belirlendi. Buradan zaten başka seçenek yok. Sonraki diyorum. Evet, seçenek geldi. U S B flash sürücü veya I S O dosyası. Ben flash sürücü seçeceğim. Sonraki diyorum. Ve az önce BIOS güncellemesinde kullandığım diski tercih ediyorum. Ve bu şekilde Windows on bir dosyaları otomatik olarak diske iniyor. İndirme işlemi devam ederken herhangi bir şekilde oyun oynuyorsanız oynayabilirsiniz. Yani mevcut çalışmanıza devam edebilirsiniz. Zaten bunun bilgisi de ekranda bizlere sunuluyor. İlerleme tamamlansın. Daha sonra videomuza devam edelim. Evet, yükleme işlemi tamamlandı. U S B flash sürücünüz hazır yazısını aldık ve programı sonlandırıyorum. Şimdi dilerseniz bir kontrol edelim Windows on bir flash belleğimize kurulmuş mu diye. Klasörü açtığım gibi görüyorsunuz bütün Windows dosyaları burada hazır. Uygulamayı çalıştırıyorum. Bu flash belleği kullanarak sadece sıfırdan değil aynı şekilde doğrudan yükseltme yapabilme imkanınız da mevcut. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Gördüğünüz gibi zaten doğrudan sistem çalışmaya başladı. Windows on bir yükle seçeneği önümüze geldi. Ben buradan bir yükseltme yapmayacağım için programı kapatıyorum ve şimdi BIOS'tan kurulum işlemlerine başlayabiliriz. Artık bütün dosyalarımız hazır, sistemimiz hazır. Şimdi tek yapmamız gereken bilgisayarımızı yeniden başlatıp Windows on bir kurulumuna başlamak. Yine bilgisayarı BIOS'tan açılacak şekilde yeniden başlatıyorum. Bu arada sıfırlama yapmadan önce mutlaka yedeklerinizi almanızı tavsiye ederim.
Evet, BIOS ekranımız geldi. Şimdi sistemimizi flash bellek üzerinden boot edeceğiz. Yani Windows on bir kurulumuna başlıyoruz. Kurulum için gerekli dosyalar ayrılıyor. Evet, kurulum ekranımız geldi. Seçeneklerimiz Türkçe, Türkçe, Q olarak belirlenmiş. Sonraki diyoruz. Şimdi yükle diyoruz. Ve kuruluma başlıyor. Biz yükseltme yapacağız. BIOS'umuzda gömülü bir ürün anahtarı olduğu için buraya bir şey girmemize gerek yok. Ürün anahtarım yok diyoruz. Windows on birin Pro sürümüne yükselteceğim. Çünkü elimdeki Windows on sürümü Pro sürümündeydi. İleri diyorum. Kullanım koşullarını kabul ettim. Şimdi iki seçeneğimiz var. Biri yükselt, biri özel, yani sıfırdan kurulum. Bu yükselt dediğimiz yine aynı şekilde Windows onun üzerine bir Windows on bir kurulumu oluyor. Özelde ise bu işi biraz daha detaylandıracağız. Şimdi gördüğünüz gibi sistemimizde gömülü olan diskler ekranımıza gelmiş durumda. Şimdi bu ekran biraz kafa karıştırıcı olabilir eğer benim gibi fazla diskiniz varsa. Benim sistemimde iki hard disk, bir S S D var. Hard disklerden bir tanesi beş yüz gigabayt burada görünüyor. Sürücü sıfır. Diğeri bir terabayt. Match adıyla belirtilmiş. O da bir terabayt. Sürücü bir olarak işaretlenmiş. Sürücü iki yazan bölümlerde benim S S D'mi oluşturuyor. Şimdi bunları tek parça yapacağım. Bu yüzden hepsini siliyorum. Sürücü iki yani S S D'm artık sıfırlanmış durumda. Şimdi yeni bir birim oluşturuyorum ve Windows'un ek bölümler oluşturmasına onay veriyorum. Bölüm oluşturuldu. Tekrar biçimlendiriyorum oluşturulan bölümü ve kurulum için ilerliyorum. Bu ekranda zaten Windows dosyaları yüklenecek. Dosyalar ayrıştırılacak. Yeniden başlatmadan sonra kurulum tamamlanmış olacak. Evet, ilerleme yüzde yüz oldu. Şimdi bir yeniden başlatma gerçekleşecek ve kurulum kaldığı yerden devam edecek. Bekletmeden yeniden başlat dedim. Ve Windows on bir kurulum ekranı bizleri karşılıyor. Ülkemiz Türkiye. Klavyemiz Q. Atla dedik. Şu an indirdiğim sürüm en güncel sürümdü. Fakat yeni bir güncelleme varsa işletim sistemi bu güncellemeleri otomatik olarak internet üzerinden çekecek ve kurulum tamamlanmadan sisteme yükleyecek. Cihazımızın adını yazacağız. Mesh dedim. Bir yeniden başlatma daha görüyoruz. Nasıl ayarlamak istediğimizi soruyor. Kişisel kullanım. E-postamızı ekliyoruz.
E-postamıza girişimizi yaptık. Pinimizi ayarladık. Devam ediyoruz kuruluma. Çeşitli gizlilik ayarları seçenekleri var. Hepsini kabul ettim. Deneyiminizi özelleştirelim diyor. Bu yeni Windows on birin kullanım amacınızı biraz daha detaylandırmak üzerine sorulan bir soru. Ben hem eğlence hem oyun hem yaratıcılık olarak kullanacağım. Kabul ettim. OneDrive kullanımını soruyor. Daha önce kullanıyordum ama artık kullanmıyorum. Sadece çevrim dışı kullanacağım dosyalarımı. Tekrar bir güncelleme denetlemesi yapılıyor. Evet, kurulum tamamlandı diyebiliriz artık. Selim Bey'in küçük dokunuşları sürecek. Ve Windows on birin kurulumu başarıyla gerçekleşti. Yeni bir görev çubuğu, yeni bir masaüstü tasarımı bizleri karşılamış oldu. Şu anda cihaz internet üzerinden sürücüleri çekiyor. Aynı anda da yüklüyor. Mesela şu anda ekran kartı sürücüsü yüklendi ve çözünürlük otomatik olarak yükseltildi. Kurulumumuz bu kadar. Evet, güncellemeyi tamamladık. Windows on birimizi yükledik ve artık işletim sistemimiz kullanıma hazır. Benim ilk deneyimlerim Windows on birin son derece akıcı, stabil bir işletim sistemi olduğu yönünde. Ara ara bazı atlamalar, takılmalar, sistemin böyle kendini reset atıyormuş gibi masaüstünü sıfırlaması durumları yaşadım, yaşamadım değil. Fakat önümüzdeki aylarda yayınlanacak güncellemelerle çok daha sağlıklı bir işletim sistemi olacağına inanıyorum. Sadece mağazayı biraz daha çözebilselermiş çok daha iyi olurmuş diye düşünüyorum. Videonun sonuna geldik. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bana destek olmak için abone olabilir, videolarımı beğenebilir ve yorum yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.